RTX 5000 piyasaya sürüldüğünde birçok kişi gibi ben de Nvidia'nın saf güç anlamında bir devrim yaratmasını bekliyordum. Ancak kartın gerçek dünyadaki performansı ve DLSS teknolojinin aşırıya kaçan kullanımı beni düşündürmeye başladı. RTX 5000'in güçlü olduğunu inkar edemem. Ama burada bir sorun var. Artık saf GPU gücünü mü konuşuyoruz yoksa yazılım destekli bir illüzyon mu? RTX 5000'in saf güç açısından nasıl bir performans sergilediğine bakalım. Kart önceki nesil RTX 4090 ile karşılaştırıldığında FPS açısından %15-20 civarında bir artış sunuyor. Ama bu artış beklediğimiz bir devrimsel sıçrama değil. Özellikle ultra grafik ayarlarında bazı oyunlarda fark neredeyse hissedilmiyor. Peki neden? Çünkü RTX 5000'in gücü DLSS teknolojisiyle maskeleniyor. DLSS destek mi yoksa bir kılıf mı? DLSS Deep Learning Super Sampling teknolojisi Nvidia'nın ciddi bir inovasyonu. Oyunlardaki performansı arttırmak için çözünürlüğü düşük yapay zeka ile görselleri iyileştiriyor. Ancak burada bir sorun var. DLSS saf GPU performansı geri planda bırakıyor. Kartın kendi gücü yerine yazılımın size sunduğu optimize edilmiş bir görüntüyle karşılaşıyorsun. RTX 5000 yüksek FPS'leri DLSS 3.5 sayesinde elde ediyor. Ancak DLSS'i devre dışı bıraktığımızda saf GPU gücüyle alınan sonuçlar düşündüğümüz kadar etkileyici değil. Peki bu durumu gerçekten güçlü bir kart mı alıyoruz yoksa sadece iyi bir yazılım desteği mi? Performans karşılaştırması: RTX 5000'in hem DLSS açık hem de kapalı olarak test edilen görüntülerde dikkat çeken sonuçlar. Cyberpunk 2077 DLSS kapalı RTX 4090 ve RTX 5000 yalnızca 112 FPS farkı var. DLSS açık RTX 5000 RTX 4090'ı %25'e kadar geçiyor. Hogwarts Legacy. DLSS kapalı RTX 5000 RTX 4090'ı kıyasla %10 daha iyi performans sunuyor. DLSS açık %30 gibi büyük bir fark yaratıyor. Bu sonuçlar gösteriyor ki RTX 5000'in DLSS'in bağımlılığı çok yüksek. DLSS bağımlılığının sorunları. DLSS teknoloji özellikle düşük çözünürlükte yüksek görsel kalite yaratma mükemmel. Ancak şunu unutmamalıyız. DLSS olmadan kartın gerçek gücü beklenen seviyede değil. DLSS yazılımına bağımlılığı arttırıyor. Yazılım desteği bittiğinde ne olacak? Kartınızın gerçek performansı beklentilerinizi karşılamayabilir. Ray Tracing gibi ağır grafiklerde DLSS'e mecbur kalmak CPU'nun gerçek gücünü sorgulatıyor. Saf gücün önemi. Bir ekran kartı alırken DLSS gibi teknolojilere bel bağlamamalıyız. Kartın kendine ait ham performans gücü önemli. RTX 5000'in saf gücünde beklenen sıçramayı görememek bu kartın uzun vadeli bir yatırım açısından sorgulanabilir bir hale getiriyor. RTX 5000 kesinlikle güçlü bir kart ancak bu gücün büyük kısmı DLSS gibi yazılımla maskeleniyor. Eğer saf GPU kontrol gücünü önemsiyorsanız bu kartın fiyat performans açısından düşündüğünüz kadar etkileyici olmadığını söyleyebilirim. Bu videoda RTX 5000'in her yönüyle değerlendirdim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Saf GPU gücü mü yoksa DLSS gibi teknolojiler mi sizin için daha önemli? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın.